Sabah saatlerinde Cihangir'deyiz. Yakışıklı oyuncu Kenan İmirzalıoğlu evinden çıkmış ve mahallesinde alışveriş yapıyor. Elindeki poşet ekmek dolu. Poşetteki ekmekleri görünce bu kadar ekmeği kim yiyecek demekten kendimizi alamıyorduk doğrusu.
Baba bab havalara nasıl da geriniyor. Alain Delon'um beni nasıl da kasılıyor. No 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 almayayım, başkası alsın. Tipim değilsin, üstü kalsın.
Sabah sabah alışveriş için kendi mahallesinde turlarken görüntülediğimiz Kenan İmirzalıoğlu hafif de olsa biraz sitem ediyordu.
Ekmek almaya çıkmışım mahalleme.
Oynadığı dizilerde ve rol aldığı filmlerde sürekli olarak karizmatik halleriyle izlediğimiz dizilerin ve filmlerin ağır abisi Kenan İmirzalıoğlu'nun evinin önünde parmak arası terlik ve şortlu hali doğrusu bu ya bize ekranlarda eğlenceli programlar yapan ünlü sunucu Acun Ilıcalı'nın rahat hallerini hatırlatıyordu. Mahallesinde alışverişine devam eden Kenan İmirzalıoğlu bu kez semt bakkalına giriyor ve alışverişini yapıp elindeki poşetlerle evinin yolunu tutuyordu.